Ali sana bir şey sormam lazım.
Ay ne soracaksın ya, çok heyecanlandım gerçekten. Ne oldu, ne soracaksın?
Ya Ali, ben birisinden çok hoşlanıyorum. Onu gerçekten çok seviyorum ama ona söylemeye utanıyorum.
Ne, birinden mi hoşlanıyorsun? Çok mu utanıyorsun? Bence utanmamalısın ya. Kesin o da seni çok seviyordur.
Ay gerçekten mi? Gerçekten seviyor mudur? Gerçekten söylemeli miyim?
Evet evet, kesinlikle söylemelisin bence, eminim. O da kesin seni seviyordur. Sen çok güzel bir kızsın sonuçta. Seni kesin seviyordur.
Ay tamam o zaman söylüyorum Ali. Hazır mısın?
Evet evet hazırım, söyle hadi.
Ay ben sana çok aşığım. Seni çok seviyorum. Benimle sevgili olur musun lütfen? Seni her şeyden daha çok seviyorum. Ne olursun.
Olurum tabii ki. Ben de seni çok seviyorum. Hem de her şeyden çok. Sen çok güzelsin. Gördüğüm en güzel kız sen. Seni ömrümün sonuna kadar seveceğim.
Ay teşekkür ederim Ali. Gerçekten çok güzel bir provaydı. Şimdi gidip ona söyleyebilirim.
Ne? Ne ona mı? Yani başka birisi miydi? Prova mı yaptık biz?
Ay evet kanka ya, teşekkür ederim yani. Ay çok iyi oldu bu. Umarım o da beni seviyordur şimdi. Hemen gidip söyleyeceğim.
Ama ama ben seni gerçekten gerçekten çok seviyordum.
Ay yuf Ali, artık prova bitti. Şaka yapmayı bırak. Hadi ben gidiyorum.
Ama ama nasıl olur bu? Hayır ya, hayır olamaz. Ben onu gerçekten seviyordum. O meğersem ben de prova yapıyormuş. Başkasını seviyormuş. Kim bu başkası ya? Kim?
Ay Yusuf merhaba. Ne kadar güzel bir motorun varmış.
Evet evet.
Evet evet, güzeldir motorum. Senden güzel olmasın da güzellik.
Ay şımartıyorsun beni gerçekten. <laughs> Ay çok kaslısın, ne kadar yakışıklısın.
E tabi kaslıyız kızım. Bu şehirdeki en havalı çocuk benim. Ayrıca çok da zenginim yani. Baksana şu kaslara, baklavam dolu yani.
Ay evet ya, gerçekten çok yakışıklısın. Of of, sana çok aşığım ben, biliyor musun?
Eee kızım, bütün kızlar bana aşık zaten. <laughs>
Ama en aşık benim. Benimle sevgili olur musun? Ne olursun.
Tabi tabi olurum, ayıp ettin ya, seni kırar mıyım hiç, artık sevgilimsin.
Hayır ya, inanmıyorum. Olamaz, hayır. Resmen beni bıraktı. Yusuf'la sevgili oldu. Sırf o daha zengin diye.
Yalnız bir şey diyeceğim ha, ben az önce seni şu fakir Ali'nin yanında gördüm. Bir daha öyle yanında görmeyeyim onun seni, tamam mı? Sonra Yusuf'un sevgilisi fakirlerle takılıyor derler, benim yüzümü kızartırsın yani. Bir daha sakın görmeyeyim.
Ama ama Ali benim arkadaşım, kankam.
Görmeyeyim dedim kızım, bundan sonra görüşmeyeceksiniz işte, o kadar, Allah Allah. Bundan sonra ben ne dersem o, tamam mı?
Ay of iyi, tamam zaten fakirdi o. Ne yapayım, tamam. Bir daha asla görüşmem Ali
İnanmıyorum. İki dakikada sattı beni. Hayır ya, hayır. Bu kadar az mı seviyordun da beni? Vay be. Görmüş olduk. İyi oldu.
Hadi bakalım sıkı tutun, gidiyoruz buradan. <laughs> Fakir Ali'ye bak, izliyor bizi.
Ay boş ver Uzi, boş ver. Biz gidelim buradan. <laughs>
İnanmıyorum ya. Terk edildim resmen. Beni bırakıp gittiler. Bir de arkamdan fakir diye dalga geçtiler. Benden daha kaslı, daha zengin diye daha çok seviliyor. Ama görür onlar. Ben de çok çalışıp kaslı ve zengin olacağım.
Üf be, şu kaslarıma bak, nasıl bir adamım ben ya. Vallahi çok iyiyim. Buranın en kaslısı benim yani. Herkes benden sorar kaslarını.
Hey abi, kolay gelsin. Arkadaşlar, kaslı ve zengin olmak için sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen kanala abone olup videoya like atarak bana hızlı bir şekilde destek verebilirsiniz. Hadi sizden destek bekliyorum. Bana acilen yardım etmen lazım. Yardımına ihtiyacım var.
Ne yardımı velet, ne diyorsun sen? Allah Allah, burası büyüklerin yeri. Senin geleceğin bir yer değil. Sen bu ağırlıkları kaldıramazsın evladım, hadi.
Hayır abi, kaldırabilirim. Benim acilen kas yapmam lazım. Sevdiğim kız beni terk etti. Diğer çocuk benden daha kaslı ve daha zengin diye beni terk etti.
Bak bak sen, demek öyle. O zaman tamam, sana yardım edeceğim. Kas yapacağız şimdi. Benim dediklerimi yap. Şimdi hemen dumbbellları al ve kaldırmaya başla. Hadi hadi, ne duruyorsun?
Tamamdır abi, hemen başlıyorum spora. İşte gelişiyor değil mi abi? Baksana kaslarıma, işte kaldırıyorum. Ne oldu? Hani kaldıramazdım?
Aferin çocuk, aferin. Beklediğimden daha iyi gidiyorsun. Hadi bakalım.
İşte merak etme abi, çok iyi olacağım, çok. İşte oluyor değil mi? Baksana kaslanıyorum, işte bu.
Evet evet, çok iyi gidiyorsun. Hadi bakalım, bas oğlum bas. Hadi hadi, daha sert daha sert.
Evet, görecek onlar, kaslanacağım, görecekler. Abi sağ ol ya, gerçekten çok kaslı oldum sayende. Şuraya bak, öküz gibi oldum ya.
Evet kardeşim, büyüyünce benim gibi hayvan gibi bir şey olabilirsin. Tebrik ederim seni. Gerçekten bayağı iyi spor yaptın. Seni gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Camış gibi oldun.
Evet abi ya, vallahi bir günde çok iyi yaptık değil mi yani? Oh, şimdi gidip biraz da zengin olmam lazım. Sonra onlara hava atabilirim. Ama nasıl zengin olacağım ben ya?
Vay canına, o da ne öyle, şu çocuğa bak. Kardeşim sen kaç yaşındasın böyle ya?
Abi ne oldu ki? Niye soruyorsun yaşımı? Allah Allah. Niye laf ediyorsun bana ya? Bir şey mi oldu?
Kardeşim bu yaşta bu kadar güzel bir fizik yaptığın için seni tebrik ediyorum. İstersen seni yarışmalara sokabilirim. Çok para kazanırsın valla.
Gerçekten mi abi? Zengin olabilir miyim?
Evet evet olursun. Gel bana katıl. Seni zengin ederim ben.
Tamamdır o zaman abi. Geliyorum. Zengin olacağım.
Ay Yusuf, biz neden motorla gezmiyoruz? Ne güzel eskiden beni motorunla gezdiriyordun.
Ya şey kızım, ee, ne gerek var motorla?
Gezmeye ya. Yani gerek yok yani. Ne gerek var, yürürüz.
Ama ben motor sürmeni çok seviyordum. Motor çok eğlenceliydi. Motorla gezelim.
Ya aslında şey, benim param bitti ya. Ben benzin alacak param yok yani motora.
Ee, paran mı bitti? Of neyse. Eskiden gözlük takardın, kolye takardın. Çok havalı oluyordu. Şimdi onları takmıyorsun. Niye takmıyorsun?
Şey çünkü ben onları satmak zorunda kaldım. Sattım yani.
Ay niye sattın ki onları? Sana çok yakışıyorlardı. Çok güzellerdi.
Şey sattım çünkü yemek yiyecek param bile kalmamıştı. Onları satıp karnımı doyurdum.
Ay sen baya baya iflas etmişsin yani. Bu ne böyle? Fakir kalmışsın sen.
Evet ya, paramı çok fazla harcadığım için fakir kaldım. Ne kadar harcamam gerektiğini bilmiyordum. Hepsi bitti.
Ay öf, sen hiç havalı değilsin ki artık. Ay öf aman.
Hey gençler, ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Oha çüş, bu araba ne böyle? Oo, nereden buldun bunu?
Ay şuna bak ya, senden bile kaslı olmuş. Ali'ye bak, çok havalı.
Gözlükleri, kolyesi falan da bayağı iyi yani. Oğlum ne oldu sana böyle?
Bir şey olduğu yok. Zengin oldum ve kaslı oldum. Artık en havalı benim. Anladınız mı beni?
Ay vay canına ya, gerçekten çok havalı olmuşsun. Bilseydim seninle sevgili olurdum. Bu ezikle olmazdım. Bu Yusuf ezik.
Ne eziği ya, alt üstü iflas ettim yani. Niye hemen ezik oluyorum ki? <laughs> Ne oldu Yusuf, ezik olmuşsun kardeşim he? Bana fakir deyip bununla konuşma demesini biliyordun kıza. Ne oldu şimdi, ne oldu?
Şey kanka, ben yani o zamanlar yanlış düşünüyormuşum. Özür dilerim. Yalvarırım affet beni.
Ay Ali beni de affet ne olursun. Tekrardan arkadaş olalım.
Ne affedeceğim be sizi pis fakirler. Benim fakir arkadaşım olamaz yani. Ben zengin bir adamım. Artık zengin arkadaşlarım olur. Sizin gibi fakirlerle takılamam ben. Defolun gidin şimdi. <laughs>
Ulan hayır ya, nasıl olur bu? Ben senden daha havalıydım, daha zengindim.
Ay Ali hani sen beni seviyordun, ne olursun. Ben de seni seviyorum artık. Ne olur.
Hadi oradan, sen beni bu Yusuf gibi enayi mi zannettin? Sen beni param için seviyorsun. Beni benim olduğum için sevmiyorsun. Yusuf'u da öyleydi. Parası için seviyordun. Çocuğun parası bitti. Hemen ezik demeye başladın çocuğa. Sen işte böyle bir insansın. Sen bizi değil parayı seviyorsun. Anladın mı beni?
Hayır, hayır öyle değil. Bak anlatabilirim ne olursun.
Anlatacak bir şey yok. Ben anladığımı anladım. Artık fakir fakir takılırsınız işte.
Ali kardeşim sen haklısın. Yani beni param için seviyordu. Ben de zengin olduğum için havalanıyordum. Haklısın.
Senden çok özür dilerim. Gerçekten.
Artık özür dilemek bir işe yaramaz. Son pişmanlık işe yaramaz. Anladınız mı beni? Hadi eyvallah. Bu çocuk kaçar.
Hayır ya, hayır, olamaz Ali.